İyi akşamlar sevgili takipçilerimiz. Beykoz'dayız. Beykoz'da Siyad Şubesi'nin sahur programındayız. Ve her zaman dediğimiz gibi Sinoplular birlikte güçlü. Maşallah diyoruz, subhanallah diyoruz ve burada çok şaşırdım görünce. Sürpriz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Memleket sevdalısı hanımefendiler burada ne yapıyorlar? İç yağlı yapıyorlar. Geleneklerimiz, göreneklerimiz olarak her sahurda, rahmetli kayınvalidem hemen aklıma geliyor. Her sahurda iç yağlı yapardı. Hamur olmayınca olmazdı sahur programı. Saraydüzlüyüz. Yukarı Akpınar Köyü'nden. Tabii canım, hepsini yapıyorduk. Evet. Ha. Başhekimli annem benim. Mehmet Ahmetler'den. Vallahi. Tabii biraz geç kaldık biz. Sultanbeyli'deki güzelce çayın sahur programından sonra buraya yetişmeye çalıştık. Güzel bir program olmuş, organizasyon olmuş burada da, gerçekten emeğine sağlık. Emeği geçenlerin ve
Baba diyor. Sen askere gittin diyor, ben vardım diyor. Yani ikinci çocuk ya, ben doğmuştum diyor. Sen ne diyorsun diyor. O zaman cevap veremedi.
Tamam, orada kesin.
Ha, askere gittiğinde o var mı?
Askere
Yok ama daha onlar erken. Bunlar daha.
Evet, 18 yaşında falan evlendiyse
Ya Halime'nin ufağı kayınbirader.
başkanım, hayırlı sahurlar. Sinop Güncel Haber'de canlı yayındayız.
Teşekkür ederiz. Hayırlı sahurlar. Evet.
Takipçilerimize neler söyleyeceksiniz?
Hayırlı sahurlar diliyoruz. Beykoz şubemizdeyiz. Sahurumuzu burada yaptık. Hava ne kadar soğuk olsa da, değil mi Adnan Başkanım?
Hissettirmemeye.
Hemşerilerimizin, evet, hemşerilerimizin sıcaklığı burayı ısıttı.
Hissettirmemeye çalışıyorum.
Gerçekten çok güzel bir sahur programı oldu. Daha önceki yıllarda da yine burada sahur programlarımız olmuştu.
Başkanım madem soğuk dedin al.
Evet, çok teşekkürler.
Sıcak çayla
Evet, sıcak çay başkanım.
Evet, birbirinden değerli misafirlerimizi ağırladık.
Sıcak çay abi.
Sayın Onursal Genel Başkanımız da teşvik ettiler.
Sıcak çay. Geç geldi.
<laughs> Geç geldiler.
bizim gibi
Evet, sizler gibi. Selamlar, sevgiler iletiyorum. Hayırlı sahurlar diliyorum herkese.
yoğun bir şekilde maşallah geçiyor Ramazan, değil mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Sahur, <laughs> iftar programı sürekli
Gençlikte var ya, kimseye hizmet yapmaz abi. Bülent
İftarımızı
dolusunuz.
Başkanı görünce hemen hizmet ediyor.
Gerzeliler Derneği'nde siz de vardınız.
Kim? Nezih mi?
Birlikte orada açtık. Oradan Ümraniye standımıza uğradık. Hemşerilerimizle orada bir araya geldik. Sohbet etme imkanı yakaladık.
Öteki aşağıda semaverde çay yapıyor.
Bugün de sonrasında devamında da buradayız.
Ufak. Ufak.
Maşallah.
Dedi ki
Böyle Ramazan dolu dolu geçiyor.
Allah gücünüze güç kuvvet versin diyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
orada gençlerle beraber.
Parada?
Sevgili Sebahattin Sungur Başkanım, Siyad Onursal Başkanı,
Parada he.
Evet.
Şeker isteyen var mı? Vardı, burada aldım ben.
hayırlı sahurlar diliyoruz.
Tamam. Tamam al oğlum, şeker var.
Çok teşekkür ediyorum.
Şey yapma.
Sizlere de hayırlı sahurlar. Bulursun.
Şeker var burada şu an.
Beykoz'dayız. Sayın Genel Başkanımın dediği gibi. Hava o kadar da soğuk değil.
Ben üşüyebilirim ama. <laughs>
Herhalde başkanlarımın sıcaklığından olacak.
Evet.
Ben pek üşümedim. Biraz geç katıldım. Onun için bir şeyler yerken çektiniz bizi herhalde. Allah nice böyle güzel günler nasip etsin hepimize birlikte.
Amin.
Hüseyin benim hep favorimsin sen.
Hakikaten sadece efendim Siyad Beykoz şubemiz değil.
Sen benim hep favorimsin. Kur'an çarpsın. Yakışıklılıkta, çalışkanlıkta.
İstanbul'da bütün sivil toplum örgütlerimiz, ben bakıyorum diğer bütün şehirlerin STK'larından çok daha güzel bir şekilde Ramazan programları yapıyor. Bundan da tabii gurur duyuyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Cemal Başkanımın sahur programı da gerçekten sanıyorum bir 300 kişiyi bulan bir katılım vardı.
Maşallah.
Geç geldim, daha alanda olmuştur belki. Çok güzel şeyler bunlar tabii. Sivil toplum örgütleri adına, hemşericilik adına, birliktelik adına. Yaşandığı zaman tadı anlaşılan, yaşandığı zaman zevkine varılan güzel hareketler diyelim.
Evet.
Sayın Genel Başkanım. <laughs> Teşekkür ederim.
Burada da başkanım dernekler amacına ulaşmış oluyor. Halkı kaynaştırarak, hemşerilerimizi bir araya toplayarak, değil mi?
Yani esas tabii derneklerin birinci amacı nedir? İşte halkı bir araya getirmek, onları birbiriyle tanıştırmak, sıcak bir ortam sunmak onlara.
Aslında başkanım, yani burada Sinop Dernekçiliğin çok ince bir şeyi var. Biz bunu belki yani atlıyoruz, göremiyoruz, edemiyoruz ama şimdi mesela ben olaya bakıyorum, 90 yılından bu tarafa bakıyorum. Evet. Belediyelerde iftar olayı yokken Sinop Dernekçiliğinde iftar vardı.
Evet, ilk Sinoplular başlatmış.
Ve 30 gün biz Beykoz'da, işte Kadıköy'de, Fikirtepe'de bütün şubelerimizde 30 gün iftar veriyorduk.
Duyduğumuz doğru herhalde.
Evet.
Ve hiçbir belediyede daha iftar yoktu o zaman. Ondan sonra ve bugün biz
Evet.
Evet.
olayı belki yavaşlattık belediyelerin vermesiyle beraber. Yani şu anda o gün çünkü buralar kuyruk oluyordu iftar olayından. Her gün 30 gün dernekte. Şimdi şeye bakalım. Sahura bakalım.
Evet.
Bak sahura bakalım. Sahura baktığımızda bizim bu herhalde 7. olması lazım. Değil mi başkanım?
Olmuştur.
Değil mi? Bayağı ki Timuçin başkanın ilk zamanlarında şeyin Kadir Tıngır'ı değil mi Bekir?
Tabii tabii. 4, 3, 7, Timuçin, tabii tabii. Tabii tabii o zamanlarda. Tıngıroğlu Bey'le burada. Doğru doğru.
Şimdi Şimdi bakın önemli olan bir olay var.
Hep siz mi çekeceksiniz?
Biz burada aşağı yukarı 7.sini veriyoruz
Başkanım ben yapıyorum artık.
Hayırdır inşallah.
sahurumuzun.
Çekimlere başlamışsın.
Biz bu sahuru verdiğimizde hiçbir belediyede biz bugüne kadar sahur görmüyoruz.
Canlı yayındayız Selçuk Başkanım.
Ama bugün belediyeler sahur
Eyvallah başkanım. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Neler söylemek istiyorsunuz?
veriyor. Bakın bu çok önemli bir
Vallahi
Çok önemli gerçekten
olay.
güzel bir programı daha bitirdik.
de.
Tamam mı? Yani onun
Evet.
Fazla da söze gerek yok.
için Sinop dernekçiliği aslında
Genel başkanımız da son olarak onurlandırdı bizi sağ olsun.
Evet.
Estağfurullah, ne demek.
ilkleri yapıyor ve bir
Emeklerinize sağlık. Çok güzel bir program oldu.
Allah razı olsun. Vallahi sizin
Öncü oluyor.
öncü
ayaklarınıza sağlık asıl.
Sağ olasın.
oluyor yani.
Evet.
Ama bunu nedir? Bunu belki biz şeyini yapamıyoruz. Pazarlamasını yapamıyoruz.
Değil mi?
Yani bana göre.
Bir övünmeyi beceremedik zaten.
Evet. Zaten şöyle bugün mesela bir kardeşimizle konuşuyoruz. Konuşurken diyor ki işte İstanbul'da. Ya kardeşim geçen dönem İstanbul'da hiç milletvekilimiz yoktu. Bugün 2 milletvekilimiz var ve şu anda 2 milletvekili garanti, 5 tane de adayımız var Avrupa yakasında, 3 tane adayımız var bu tarafta.
Tabii canım. Tabii.
Halime Hanım neler söylemek istersiniz?
Daha önce listelerde insanlarımız yok.
Listemizde, evet, listelerde yer bulamıyoruz.
Yani şeyi
Saygısızlık olur başkanım.
Söyleyin.
Ben haddimi bilirim.
göremiyorlar, tamam mı? Yani merdivenin hep yukarısına bakıyorlar.
Güzel bir organizasyon gerçekten.
O basamaklardakileri
Mutluyuz. Beykoz'dayız.
Tabii.
göremiyorlar.
Köprü üzerinde sahur programı.
Hemen hemen en üstte olmayı arzu ediyoruz ama
Değil yani.
Gerçekten çok değişik.
Değil.
Hayatımda ilk defa yaşıyorum böyle köprü üstünde bir sahur programını.
o dediğimiz şeyler sadece sivil toplum örgütleriyle olacak şeyler.
O zaman önümüzdeki sene tekrar bekliyoruz sizi
Değil. Değil. Yani
İnşallah
buraya.
şimdi bugün gençlerimize bakıyorum ben.
vaktinde gelerek ve sıkı sıkı giyinerek.
Belediye başkanlığı hayal edenler, bakanlık hayal edenler. Niye? İşte yanlarında bakan görüyorlar, vekil görüyorlar.
Başkanım yine bana döndürdün kamerayı. Niye?
Diyorlar ki onları hayal ediyor.
Senin çok emeğin var o yüzden.
Sahura doğru böyle oluyor diyorsun. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Artık evet, bundan sonra böyle abi.
Peki orada yorum geliyor mu oraya yorum?
Yorum geliyor Adnan Başkanım diyor. O kadar güzel konulara değiniyorsunuz ki çok teşekkür ediyoruz. Sonuna kadar sizleri destekliyoruz. Bütün görüşlerinize katılıyoruz diye yorumlar yapıyorlar.
Direkt ezbere okuyorsun başkanım.
Görüş derken benim gördüklerime mi katılıyor?
Başkan doğruyu söyler hep.
Gördüklerinize, söylediklerinize, her şeye katılıyorlar.
Bu saatte hiçbirisi uyumuyor mu?
<laughs> Herkes savurdu başkanım.
Herkes sahurda.
Evet, evet, evet.
Herkes bizimle beraber.
Ben de yalnız biz sahurdayız zannediyordum. Ama
Yok. Takipçilerimiz var.
Ufuk Aydın Başkanımın
Ahmet Başkanım çok şıksın.
Ahmet Başkanım, çok şıksınız.
selamları var.
Çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Ya maşallah hakikaten ya.
Sağ olun. Teveccühünüz.
Hayır.
Yani
Evet,
Sizler
Günün
sizlerin görüşlerini alalım.
güzelleştiriyorsunuz.
karizması oldu.
nazar değecek diye korkuyorum.
Oo, başkanım.
Ama hiç hani şey yok ya, yorumlar çıkmıyor.
Öyle mi?
Niye öyle?
Allah razı olsun.
Buyurun. MHP ilçe
Sayın Başkanım.
Yorum ne olacak?
başkanımız.
Herkes uyuyor desene ya.
Yok, uyanmıştır.
Beykoz.
Herkes tabii ki sahur programında.
Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Oo abi hoş geldin.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Abi hoş geldiniz.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Buyurun beraber olsun.
Zeynep Sarıduman, Sinop'a selam olsun buradan Zeynep Hanım.
Buyurun buyurun.
Ufuk Aydın Başkanıma da selam olsun.
Abi oturun hemen.
Ufuk Aydın Başkanım.
Kalkalım, ben sizi başkanım.
Kalkalım kalkalım. Misafirlerimiz geldi ama ya. MHP geldi kardeşim, nereye gidiyor? Yok yok. Olmaz ya.
Beykoz Siyad Şubesi misafirlerini ağırlamaya devam ediyor.
Evet. Şube başkanımızla yaptınız mı röportaj?
Yapmadık.
Şurada.
Siyad Şube Başkanı.
Evet, hoş geldiniz Halime Hanım. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz Allah'a şükür. Maşallah siz üşümüyorsunuz galiba.
Ya üşüyorum. <laughs> Ne yapalım?
Takipçilerimize neler söyleyeceksiniz? Allah kabul etsin.
Vallahi sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir akşamdı. Katılım çok güzeldi. Geleneksel Beykoz iftarımız devam ediyor. Bundan sonra daha da iyi olacak. Güzel. Güzel bir Evet.
Gerçekten içi Allah çok güzeldi hem de.
Yani bizim burada elimizden gelecek kültürel olarak şey yaptık.
<laughs> Süper olmuş.
Bizim de Sinop'umuzun iç bölgesinde en önemli kültür olan gözleme içi yağlı.
Akpınar içi yağlısı diyorlar ona, zarf içinde.
Evet, evet.
Biz de Akpınarlıyız ya.
Zaten hep evet, biliyorum, biliyorum.
<laughs> O yüzden çok sevindim, çok mutlu oldum görünce.
<laughs> Biliyorum. Evet, evet. Güzel yaptılar.
Gerçekten yapanların, emeği geçenlerin eline sağlık.
Evet.
Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Çok mutlu oldum.
Sağ olun. Çok şükür buradaki imkanlarımız da güzel. Hava birazcık serin ama olsun.
Evet ama Beykoz'daki Sinoplular olarak da gerçekten hani fark yarattınız.
Evet, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. İnşallah gelen misafirlerimiz memnun kalmışlardır.
Kaldılar kaldılar.
Kaldılar mı? <laughs> Tamam.
Köprü üzerinde sahurda ilk defa yaptık. <laughs> Bu köprünün adı neydi?
Bunun ismi daha ismini koymadık.
Ha, yeni köprü mü bu?
Bu yeni köprü
Ha. İyi, Sinop Köprüsü olsun.
ama Sinop Köprüsü olsun, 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 olsun.
Değil mi? <laughs> Yani siz öyle takın.
Çünkü bu köprü çok Sinopluların kahrını çekti. Yani 89'dan beri çekiyor o kahrı. İnşallah daha çok uzun süre çeker.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Tekrar teşekkür ederiz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sevgili takipçilerimiz, gerçekten burası Sinoplular olarak böyle hani evimizdeyiz gibi hissettiğimiz yerlerden biri. Sinopluların her zamanki gibi sıcakkanlılığı, güler yüzlülüğü tabii ki her yerden her zaman belli. Tabii ki Sinoplular olarak fark yaratıyoruz. Şöyle etrafı şöyle bir daha gösterelim. İç yağlıyı yapan hanımefendiler. Elinize sağlık. Vallahi bravo, bu kadar kişiye de iç yağlı. Kaçta başladınız yapmaya? <laughs> Ay maşallah. Ama yaptınız, bitirdiniz, yetiştirdiniz. Böyle gösterelim. Tekrar. Siyat'ın amblemiyle de şöyle bitirelim.
Şef olarak bizi de canlı yayına alsak.
Gel sizleri de tanıyalım gençler.
Konuşma oğlum. Biz Siyat'ın en büyük güzel gençleriyiz abla.
Gel.
Vallahi.
Evet, bize konuşan gençlik lazım zaten.
Hello.
Hangi köylüsün?
<laughs> Ben mi abla boya bak göz güzel.
Kozguca.
Boya bak göz güzel.
Boyabat'ın Kozgucası.
Ha. Ha.
Saraydüzü'nün değil.
Trafik Kemal'in torunuyum. O yeter abla.
He.
En sağlam insan yeter. <laughs> Bizim yerler abla.
Tabii ki herkes lakaplarıyla bilinir.
Siyat. Siyat Genel Şubemizdir. Yemek seninle. <laughs> Gülmeyin oğlum. Ya bunlar var ya. Tamam abla.
Sinop Güncel Haber'deyiz. Canlı yayındayız şu an.
Merhaba millet. Biz Sinopluyuz. Allah'ına gider. <laughs>
Gençlere her gün bayram. Mutlu gençler. Oh, ekmekler de mis gibi kokmaya devam ediyor. Bizler de Beykoz'dayız. Beykoz'da da sokak iftarında, sokak sahurunda yine Beykozlularla, Beykoz'daki Sinoplularla ve komşularıyla yine beraber olduk. Gerçekten de mutluyuz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Bir genel görüntü daha alalım.